Dünya Sağlık Örgütü'nün iki bin yirmi beş tüberküloz raporu, veremin hala dünyanın en ölümcül bulaşıcı hastalıklarından biri olduğunu ortaya koydu. Geçtiğimiz yıl bir virgül iki milyon kişi tüberküloz nedeniyle hayatını kaybederken hastalık on virgül yedi milyon insanı etkiledi. Küresel ölçekte vakalar ve ölümler yaklaşık yüzde iki ila üç oranında düşse de, D S Ö finansman açığının bu kazanımları tersine çevirebileceği uyarısında bulunuyor. Özellikle düşük ve orta gelirli ülkelerde test, tedavi ve koruyucu hizmetlere erişimde ciddi eşitsizlikler sürüyor. Hastalık en çok otuz ülkede yoğunlaşmış durumda ve pandemi sonrası toparlanma kırılgan. D S Ö, siyasi kararlılık, sürdürülebilir finansman ve güçlü araştırma yatırımları olmadan veremin kontrol altına alınamayacağını vurguluyor. Haberlerin detaylarını haberler doksan nokta com üzerinden takip edebilirsiniz.